Elhamdülillah. Elhamdülillahillezî ezhebe annel hazan. İnne Rabbena legafurun şekur. Allahu Zülcelal vel Cemal Teala ve Tekaddes Hazretlerine, celal zatına, cemal sıfatlarına layık hamdü senalar, sonsuz şükürler olsun ki Kitab-ı İlahisinde Fatiha suresinden başlayıp Amme suresine gelinceye kadar dünyaya <clears throat> ait olan ve istikbali hayatımızı kazanmak için ihtiyacımız olan bütün yolları göstermiş. Şimdi de Amme suresine sıra geldi. Yani bir insan hayatı başlar, son <clears throat> ölüm döşeğine yattığı vakit neler gelecekse başına, dünyada böyle insan gibi, dünyada insan gibidir, yaşar, çileler, meşakkatler, devre eyyam döner, bir gün o da ölüm döşeğine yatacak. Burada <clears throat> Allahu Zülcelal kullarını, bizleri ve bilcümle insanlığı ciddi bir son uyarısını veriyor. Hamme yetesâil. Bir şey var ki hep onu kendi aralarınızda birbirinize sorar, konuşursunuz. Şimdi insanlar da tabii ki tartışırlar gene öyle. Olacak mı, olmayacak mı, gelecek mi, gelmeyecek mi? Kıyamette şu var mı, bu var mı? Kıyamet hakkında herkes tarih boyunca batıl dünyası, münkirler birbirleriyle beraber bu hususta karşılıklı konuşurlardı. Amme yetesâilûn. O karşılıklı birbirlerinize her an sorduğunuz mesele var ya, hum fîhî muhtelifun. Soranlar da hep ihtilaf. Hiç birbirlerine benzemezler. Birinin niyeti başka, birinin niyeti başka. Kimisi sorar inkar etmek için, kimisi de sorar <clears throat> kabul etmek için.
Kella seyalemun. O sormakla o iş bitmiyor. İnançla biter. Çünkü <clears throat> bir kıyameti kübra var, bir de kıyameti suğra, küçük kıyamet var. Küçük kıyamet bir ferdin ölümüyle onun kıyameti kopmuş olur. Biraz düşünürsek Adem babadan başlayan gelip gidenlerin hep kıyametleri birer birer kopup gittikleri gibi bu hususta bir daha düşünmeye, sormaya değil de düşünmeye de açık bir kapı kalmamış. En yakın gönderdiğin insandan en evvel Adem babaya kadar bir düşün. Bakın ki ne kadar insanların kıyameti kopmuş. Men mâte fakat kâmet kıyamete. Ölenin kıyameti kopuyor. O kıyamet gününde Allah-u Teala insanların başına neler gelecekse bir ölünün başına hepsi geliyor. Çünkü bir insan bir insan <clears throat> alemi esgardır, küçük alemdir. Bu alemler, bütün kainat neyse insan bünyesinde bütünü var. İnneke cürmün sağır, Hazreti Ali de buyurmuş ki radıyallahu anh, siz kendinizi küçük bir cisim zannedersiniz ama indavet fîkel alemul kebir. Büyük alem sizin bünyenizde toplanmış. Kainatın her noktası ile insan bedeninin bir irtibatı varmış gibi. Bedende ne var? Kainatta var. Kainatta ne var? Bedende o var. Onun için kella seyalemün. Ne zaman o küçük kıyamet günü geldi mi, öyle Azrail <clears throat> karşına dikildiği vakitte sorduklarınızı o zaman öğrenirsiniz. Çünkü dünyasından ayrılacağı son anı bir taraftan gözleri dünyaya bakarken ruhu da ahiretini görmeye başlıyor. İyi taraf var. Bir bakıyor ki dünya bütün her şeyiyle, varlığıyla, dostuyla, ahbabıyla ayrılıyor bir taraf. Bir tarafta bir karanlık gelip kapatıyor. O bir taraftan da bakıyor ki ilk sonu olmayan bir hayat başlıyor.
O zor gün Allah ehli imana bizlere merhamet buyursun. Bir orada cellâsi alemun sümme kellâsi alemun. Orada körüp de korkacaksınız, üzüleceksiniz ama kördüklerinizi de yaşamaya başladığınız vakitte bileceksiniz. İnsan bir şeyleri önünde görür ama çile meşakkatlerini yaşamaya başladığı vakitte öğrenir. Acısını o zaman tadar. Elem nec'alil erze mihaden. Allah Teala kısa bizi uyarıyor ama arada bizden şüpheyi kaldırmak için dünyamızı yarattığı zamanı bize belli bildiriyor. Yani bir gün dünyanızda yoktu, siz de yoktunuz. Yokken elem nec'alil erze mihaden, size yeri bir beşik, bir misafirhane yaratmadım mı diyor. Yoktunuz ama sizi göndereceğim vakitte evvela misafirhane yarattım size. Bir beşik gibi yatacak yer. Ve dünya yaratıldığı anda ilk andaki dağlar yaratılmadan yuvarlak bir dünya, o zaman dünya hareket ediyor, beşik gibi. İlk anında öyleydi. <clears throat> Ve ceale
Vel cibale evtada.
vel cibale evtada. O yer için dağları da bir çivi kılmadın mı diyor. Şimdi dağlar yaratılınca hava boşluğunda, yörüngede onlar çivi gibi oluyor da normal dönüyor. Hep yuvarlak olduğu vakitte o zaman sallanıp gidiyordu dünya. Cibale evtada
Ve halaknâkum ezvâca.
ve halaknâküm ezvâca. Sizi de çift yaratmadın mı? Erkek dişi yaratmış yoktunuz.
Yani bu geçmişleri bize izah ediyor. E bunları inandıysanız gelecekteki haberlere niye bir karşılıklı sormaya, konuşmaya başlıyorsunuz? E yaratılışınızı bir düşünün bakalım. Neydiniz? Nereden geldiniz? Siz mi bu alemi bir yarattınız? Sizin bir katkınız mı var bunlara, yaratılışınıza? <clears throat> Ve cealnâküm
Ve cealna nevmeküm sübâta.
Evet, ve cealnâ nevmeküm sübâtâ. Bir de istirahat etmeniz için de sizin için bir uyku halketti. Yani <clears throat> uykuyu da vermeseydim size istirahat edip nasıl yaşayacaktınız?
Ve cealna'l leyle libâsa.
Ve cealnel leyle libâsâ. Gece karanlığını da size elbise olarak kıldım. Yani herkes bir örtünün altında çekilir, yatar, istirahat eder.
Ve cealna'n nehâra me'âşâ.
Ve cealnen nehâre maaşa. Gündüzünü de sizin maişet geçiminizi aramanız için onu da <clears throat> aydınlattım. Maişetinizi, ihtiyaçlarınızı kazanmanız için kolaylaştırdım. Ve beneyna fevkeküm
Ve beneyna fevkakum seb'an şidâdâ.
ve beneyna fevkeküm seb'an şidâdâ. Üstünüze de yedi tane büyük yıldız yarattı. Güçlü, kuvvetli. Misafirhaneyi nasıl hazırladığını bize haber veriyor.
Ve cealna sirâcen vehhâcâ.
Ve cealna siracen ve haca. Sizi aydınlatan bir kandil de yarattı. Güneşi halk etmiş, kainatımız onunla aydınlanmış.
Ve enzelna minel mu'sirâti mâen seccâcâ.
Ve enzelna minel musirat. O kendilerini sıkıştırıp size yağmuru getirecek bulutlarla sizlere de su verdi. Allah Teala nereyi <clears throat> sulamak istediği vakitte, o bulutlara emrettiği vakitte bakarsın ki bulutları böyle görürken çok hafif görülürler. Ama ne kadar yük taşıdıklarını da bir düşünebilir misiniz?
Bakarsın ki <clears throat> bir metrekare yere ne kadar kaç kilo değil bazı su dökülmüş. O hafif gördüğümüz bulutlardır. Çünkü hafif ne zaman yağmuru çekecekleri vakitte sıkışıyorlar, musirat oluyorlar. Sıkıştırdığı kadar su çıkıyor. Ma'en seccaca dökülen, başınıza bulutlardan dökülen suları da yarattım.
Linukhrice bihi habben ve nebata.
Linuhrice bihi habben ve nebata. Niye? Bu yağmur sebebiyle, yağmur sebebiyle yerden hububatlar ve nebatatları bittirmeniz için. Eğer yağmur yağmayıp da efendi söyleyeyim dünya kupkuru olsa ne yapacaktınız ya?
Ve cennatin elfafa.
Ve cennetin elfafa. Bahçeler de yer yaparsınız. Sık sık meyveler arasında. O sık sık meyvelerin birbirleriyle bitişik halinde o Allah'ın gönderdiği rahmetle beraber onlar da peynir meyvelerini verirler.
İnne yevmel fasli kâne mîgâta.
Evet, inne yevmel fasli. O kendi aranızda konuştuğunuz kıyamet var mıdır, yok mudur? Olur mu, olmaz mı, azabı var mı, yok mu? Çok çok konuşanlar konuşmuş, gene konuşurlar. Ama o günün ismi fasil günüdür diye Cenab-ı Hak. Yani hakla batılın birbirinden ayrılacağı gün. Doğru ile yanlışın, iyi ile kötüsü, kötünün birbirinden <clears throat> güzelle çirkinin ne varsa iki şey Cenab-ı Hak her şeyi çift yaratmıştır. Hayırlarıyla şerlerinin tamamen birbirinden ayrılacağı bir gün. Mikata sizin için vakit tayin edilmiştir. Gezer, konuşur, herkes iddia eder, şöyle olacak, ben haklıyım, o haklıdır, o yanlıştır, ben doğruyum. Efendim konuşur, konuşur, Allah-u Teala dünyada kimseyi <clears throat> susturmuyor. Konuşun bakalım diye. Onlar, onun için ne yevmel fasli kâne mikâta. O hakkı batıldan, doğruyu yanlıştan, iyiyi kötüden ayrılacağı bir gün için bir vakit tayin etmişim. O vakit gelince öğrenirsin.
Yevme yunfekhu fis-suri
يَوْمَ يُنْفَخُ فِي الصُّورِ فَتَأْتُونَ أَفْوَاجًا.
İşte Allahu Zülcelal kainatı <clears throat> yok etmeyi murad edince bir sura ofuracak. Sur işte şöyle bir poru gibi tabir edilir Peygamberimiz tarafından. Aslen bir hordomdur. O surun üç tane altından geniş hordumun şey bacakları varmış gibi dünyanın altından izini almış. Dünya yaratılalı Resulullah miraca çıktığı gece Cebrail, şey, Mikail Aleyhisselam'ın yanına gidip selam verirken o bekliydi. O kadar meşgul ki Resulullah'ın selamını alamayacak kadar sormuş. Ya, ne bu? Dedi ya Resulallah, dünya yaratılalı ben burada nöbet bekliyorum. Allah Teala'nın sura ufurmayı emir vereceğini. Ne zaman verecek bilmiyor. Onun emri ilahiye bağlı onu bekliyor. Ama ilk olarak sura bir ofurması var. O zaman <clears throat> kıyametin yaklaştığının alameti birincisi. O zaman dünya bütün şekliyle bir sarsılır. Ya eyyühen nâsü ittekû rabbekum inne zelzeletes saati şey'un azim. Ey insan! Rabbinizden korkun. Çünkü önünüzde büyük zelzele günü var. O gün şiddetli bir gündür. Şey-i azim, büyük bir şeydir. يَوْمَ تَرَوْنَهَا تَذْهَلُ كُلَّ مُرْضِعَةٍ عَمَّا أَرْضَعَتْ. O günde <clears throat> onu gören hamile kadınlar çocuklarını vezederler. Kucağında çocuğunu emziren anne kucağından çocuğunu da kaldırır atar. Bir haber veriyor ki anne hiçbir suretle tabii ki çanını, çocuğunun çanı önüne koymak ister ama o korku ona da unutturuyor artık.
Ve terennâse sükârâ. İnsanları korkudan hep sarhoş gibi olmuş. Akıllar kafadan çıkmış, akıllı kimse yok. Ve mâ hum bisükârâ. Yalnız onlar sarhoş değiller. Velâkinne azâballâhi şedîd. Allah'ın azabı şiddetli. O şiddetli azabın karşılığında o insanlığın başından akılları çıkar. Onun için o kıyametin yatarlar baygın insanlık. Sonra dirilir, sonra yine kalkarlar, yine kavga doğuşlu yaşar dünya biraz daha. Ondan sonra ikinci ofuruş da işte dünyanın, alemlerin yıkılışını emreder. Bir İsrafil sura ofurduğu vakitte bir anda kainatta neler varsa, neler varsa hepsi yok olur, gider. Aylar, yıldızlar, yerler, gökler toz duman olur, dağlar hepsi biter, karışır. Bütün yıldızlar, neler varsa hepsi dökülür, hepsi bir alem olur. Nasıl diye <clears throat> bir ateşin üzerinde bir kalayı erittiğin vakitte yayıldığı gibi bu yedi kat çöller, yedi kat yerler tek kata dönür. Sahasına bu alem yayılır, ucu bucağı yokken. Ama insan nesli, insan yaratılmış olduğu maddesi var. Bir insan çekirdeği var. Hazb-ı Zenep denilen kuyruk sökümünde bir çömüğün içindedir. Oradan yaratılmıştır. Ama onu ne ateş yakar, ne yok olur, ne gider, ne suya batar, ne yerin altına kalır. İnsan o. Alemi misalda da Allah ile söz verip anlaşan o. Onlar gene o diriliyor çünkü. Allah-u Zülcelal ezan okundu mu?
Yok. Okunmadı.
Allah-u Zülcelal <clears throat> tabii ki o insanların, bu kainatın böyle yıkım zamanı Peygamberimiz kırk sene diyor ama dünya senesi mi, ahiret senesi mi? Her da Allah-u Teala'dan başka bir varlık yok. Hepsi İsus.
Yalnız limenil mülkül yevme lillahil vahidil kahhar. kırk sene Allah-u Teala kendi seslenir. Hani ya mülk benimden, burası benim, den, şurası benimden. Kavga edenler şu dünyanın üzerinde. Nerede bunlar? Cevap yok. Kendi verir kendine cevap. Allah-u Zülcelal lillahil vahidil kahhar. Hep boş boşuna kavga doğuş ettiniz, konuştunuz. Kahhar olan Allah'a aittir mülk. Çünkü mülkü yaratan odur. Yaradanın olur mülk. Misafirin olmaz. Yani bugünün insanlığının akide inancı olsa biraz düşünür ya bu alem Allah'ın mülkü. E burada biz bunu kavga doğuş etsek, paylaşsak ne olacak? Yine aslına dönecek. kırk sene kainat böyle sessiz sedasız kalır. Ondan sonra Cenab-ı Hak kırk gün bir yağmur yağdırır. İnsanın yaratıldığı o su gibi bir su yağdırır kırk gün. O tohumlar kırk günde olduğu, öldüğü an nasılsa o surede geliyor. Yani ruhi bedeninden çıkarken nasıl şekli kıyafeti varsa, çünkü birbirlerini tanıyacaklar, hak hukuk hesaplar verecekler, kıyafetlerine göre mükafat ceza alacaklar. Nasıl ne son elbisesi neyse o kıyafette böyle dirirler toprağın altında. Ondan sonra Cenab-ı Hak İsrafil'le emreder. Yunfehu fissur.
Ve fit yevme yunfekhu fis-suri fete'tûne efvâca
Evet, o son ofurduğu vakitte kaburdan kalkıyor. Çamaat çamaat toprağın altından fırlayıp geliyorlar. Etûne efvâca ve futihatis semâ'u.
fekânet ebvâba.
Futihatis semâ'u. Çoğu da açılmış. Yani bir kubbe görüyorsun. Yıldızlar dökülmüş. Kubbe sama kabe haline geldi. Açık bir, üstü olmayan bir çatı. Bir bina.
Ve süyyiratil cibalu
Ve süyyiretil cibal, dağlar da yerinden götürülmüş. Çünkü evvelki rüzgarla dağlar da yerinden kopmuş, toz duman olmuş, düzlenmiş.
fekânet serâba.
Fekânet seraba, dağların yeri serap gibi oldu. Dağ var imiş ama aslında dağ yok.
İnne cehenneme kânet mirsâda.
Evet. Zanda okunu inne cehenneme kânet mirsada. İnanmayanların da yolu cehennem. Onları da bekleyen cehennem.
Liddâgîne meâbâ.
Liddâgîn, isyankarlar için meâba, yerleşecekleri yer cehennem. Cehennem onları bekliyor.
Lâbisîne fîhâ ehgâbâ.
Lâbisîne fîhâ ehkâbâ. Hukuk belli olmayan bir zamandır. Yani sonu olmayan hukuklar, ahkab, yani <clears throat> sonu olmayacak asırlarda onlar da cehennemde kalırlar.
Lâ yezûgûne fîhâ berden ve lâ şerâbâ.
La yezûgûne fîhâ berden ve lâ şerâbâ. O cehennemde de ne so- soğuk bir hava bulurlar, ne de soğuk içecek bir şey bulurlar.
İllâ hamîmen ve gassâgâ.
İlla hamîmen ve gassâgâ. İnsanların vücudundan yanıp, eriyip akan kan ve irini onlara içirirler.
Cezâen vifâgâ.
Cezaen vifaga, kötülüklerine uygun ceza verirler Allah.
İnnehum kânû lâ yercûne hisâbâ.
Evet, innehum kânû lâ yercûne hisaba. Çünkü onlar öleceğiz, hesaba gideceğiz, dirileceğiz, azap çekeceğiz. Bunlara inanmadıkları için, haydi bakalım inanmıyordunuz, kıyamet var mı, şunlar var mı şimdi? Bir dışarıdan bakış var. İşte onun için sümme gellâsi alemun, bir de yaşarken görecekleriniz var diyor Cenab-ı Hak.
Ve kezzebû bi âyâtinâ kizzâbâ.
Fekezzebû bi âyâtinâ kizzâbâ, bizim gönderdiğimiz kitabı ellerinden geldikleri kadar yalanladılar, inkar ettiler.
Ve külle şeyin ahsaynâhu.
Ve külle şeyin ahsaynâhu kitâbâ. Neler yapılmışsa, yapmışlarsa hepsini de kitapta, levh-i mahfuzda, kitaplarında yazmış. El Fatiha.